Sevgili Keçiörenliler, merhaba, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Böyle yağmurlu bir havada sözlerimi de çok uzun tutmayacağım. Buraya kadar teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere kıyamayız. Daha fazla ıslanmadan hemen sözlerime başlıyorum. Öncelikle seçim büromuzu açan, 2009'dan beri yol arkadaşlığı yapan Pala ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Bazı belediye meclis üyeleri hala Keçiören yapmadınız deyince orada kendisine şu sözü ASKİ çözdü. Barış yolunda çalışmalar devam ediyor. Unutmayın, Polis Spor Salonu ile beraber inşallah seçimlerden önce ihaleye çıkacak. Toplantılarını canlı yayınlamaya başladık herkes görsün diye. Eskiden az katılımlı, özel şartlar konmuş, ihaleler yapılıyor, hep belli kişiler alıyordu. Duruma uygun olan gelip ihalelere raharımızı, belediyemizin harcadığı kuruş açıklamak suretiyle hesap veriyoruz. Tek başımıza karar vermiyoruz. Ben çılgın proje yapıyorum Keçiörenliler. Hepinize bir soru soracağım dediği gibi. Biz milliyetperveriz. Doğrudan doğruya Türk milliyetçisiyiz. Bunu herkes bilsin. Su sayaçlarını su sayaçları dağıtıyor. Biz yapmışlardı ya, geldiğimiz hafta TC tabelalarını yerine çaktık. Biz mevsimlik milliyetçi ne kadar karşıysak Hüdapar'a da o kadar karşıyız. Öyle birini konu etmek yok. Sağ olun, beni konuşturun. Bak yağış var. Kapı kapı göstere göstere dağıtılıp bizim inancımıza uygun olmayan şekilde anne istediğini alıyor. İstediği yerde harcıyor.
Binlerce bakkal bundan istifade ediyor. Kömür dağıtılıyor. De dağıtılıyordu. Yine belediye satın alıp kapı kapı dağıtıyordu. O da kalktı. Kartlara para yüklüyoruz. Ankara'da kaç tane kömür satan tüccar varsa oraya ihtiyaç sahibi kartını verip evine oradaki kömürcü vasıtasıyla geliyor ki başkent kartla mı aldı, parasıyla mı aldı, sosyal yardım mı aldı, onu da hiç kimse bilmiyor. Kimsenin başını öne eğdirmeden yapıyoruz. Sevgili Keçiörenliler, sevgili Keçiörenliler, Ankara bütçesinin 5-6 yıl önceki miktarı 2 milyar 200 milyon dolardı. Şimdi 1 milyar 200 milyon dolar, neredeyse yarı yarıya. Bu kadar gelir elde ettiniz. Otobüs fiyatını 1 dolardan sattınız. Suyu 1.7 dolardan sattınız. Bu kadar elde ettiğiniz parayı nereye harcadınız? Şimdiye kadar hiç aklınıza gelmedi mi? Sadece paket dağıtmak yerine bu kadar ekonomik zorlukta bu insanlar evinde nasıl ısınıyor diye hiç aklınıza gelmedi değil mi? Evet, ilk yaptığımız işlerden beri 3 yıldır 200 bin sosyal destek ihtiyacı olan ailenin doğalgaz ücretini karşılıyoruz. Üçer aylık periyotlarla onlar da çoluğuyla çocuğuyla evinde rahatça ısınıyor. Bu kadar bütçeniz vardı. Bu insanlar ne yer ne içer diye düşündünüz mü? Şimdi onların hepsinin evine birer kilo et giriyor her ay. 25-26 aydır bunu yaptırıyoruz. Gelen bir mailde diyor ki, benim çocuğum 3 aydır benden anne köftesi istiyor ve veremiyordum. Allah sizden razı olsun diyor. Bunu ben üstlenmiyorum. Bunu ben üstlenmiyorum. Bize bu hizmetleri yapma imkanını sizler verdiniz. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçtiniz. Biz bu hizmetleri yapıyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. O dualara hepimiz ortağız. O dualara hepimiz ortağız. İnşallah çok daha iyi hizmetleri de devam ettireceğiz. O ailelerin ufacık çocukları okula nasıl gidiyor hiç kimse bilmez.
İlk derece okula giden 16 bin ailenin çocuklarının servis ücretini ödüyoruz. 70 bin tane ortaokul ve liseye giden sosyal destek alan ailenin çocukları bugün ücretsiz şekilde 50'şer binişle otobüslerle okullarına gidiyor. Derdimiz onlar mutlaka okusun. Diğer arkadaşları gibi, yaşıtları gibi eşit imkanlardan yararlansın. Kırtasiye desteği veriyoruz. Onu da sadece kırtasiyecilerden alabiliyor. Bir yandan da kırtasiyeci esnafını aynı zamanda ayakta tutuyoruz. Yine duyuyorsunuz, bazı belediye başkanlarımız ilk derece okullara giden çocuklara yemek yardımı yapmak istiyor ama bazı yerlerde razı oluyorlar. Bazı yerlerde maalesef Milli Eğitim Müdürlükleri okula sokmuyorlar. Çocuklar aç kalsın ama bu belediyeden yardım almayız diyorlar. Biz de bu engeli aşmak için kantin olan okullarda günlük 20 liralık fiş vermek suretiyle arkadaşları gidip teneffüslerde kantinden alışveriş yaparken mahzun mahzun bakan çocukların da bu mahzunluğunu ortadan kaldırdık. Dara düşen kim varsa, mağdur olan kim varsa yanındayız. Aklımız, fikrimiz onlarla. Boş projeler yerine Ankara'da yaşayan herkesi nasıl mutlu edebiliriz? Dar gelirli aileleri onlarla nasıl eşitleyebiliriz diyoruz. 9 pandemi geldi. Okulları kapattılar. Uzaktan eğitime başladılar. Uzaktan eğitim yapılacak internet yok. Annelerin babalarının telefonlarından giriyorlar. Ankara'daki 918 köyün tamamına internet verdik ki bu çocuklar eğitiminden mahrum kalmasın diye. Bu dünyada da bir ilk oldu. Bununla yetinmedik. Ne yapmamız lazım? Aynı zamanda vereyim, bekliyorum. <laughs> Aynı zamanda sadece sosyal yardım değil, Ankara halkını zengin edeceğiz demiştik. Kırsal kalkınma desteklerine başladık. Şimdiye kadar kırsal kalkınma deyince bir miktar hayvan verip, traktör gönderip, taş toplama makinesini ziraat odalarına verip, böylece kalkınma yapılacağını öngörmüşler. Biz geldik. İlk defa mazot yardımını, tohum yardımını, fide, gübre, sulama borusu ve başkent market vermek suretiyle harcamalarını oralardan yaptırdık.
Ankara'nın çiftçisine 825 milyon liralık yardım yaptık. 6,5 milyarlık gelir elde ettiler. Bu o kadar önemli ki artık gıdaya erişim zorlanıyor. Önümüzdeki yıllarda dünyadaki en büyük iki savaş su ve gıda yüzünden olacak. Türkiye'deki şu anda kullanılan tohumların hepsi hibrit. Ata tohumları kalmadı. Yarın tohum savaşları başlayacak. Herkes yerin altına Avrupa'da dünyanın çeşitli yerlerinde tohum saklıyorlar. Biz istiyoruz ki tekrar köylerine dönsünler. En iyi bildikleri üretimi yapsınlar. Ve sonuç itibarıyla Ankara halkının parasını artık yurt dışından ağaç getirmek suretiyle, yurt dışından ağaç getirip Hamsi George'u zengin etmek yerine fideler vermek suretiyle, çiçekleri köylü kadınlarımıza ürettirmek suretiyle onları zengin ediyoruz. Ankara halkının parası Ankaralı'ya dönüyor. Ankara halkının parası bazen toprağa tohum olarak seçiliyor, bereket olarak fışkırıyor. Kadın kooperatiflerini destekliyoruz. Biz halkın olanı halka veriyoruz. Pandemi dönemi oldu. Pandemi döneminde bir kişiyi mağdur etmedik. Pandemi döneminde herkes duysun. Bırakın esnafa ceza kesmeyi. Yerine göre onlardan kiraları dahi almadık. Kimini erteledik. Meclis kararıyla kimini de almadık. Zaten dükkanı kapalı olan adama ne cezası keseceksin? Zaten kapalı olan dükkandan evine bir kuruş elde edemeyen insanlardan ne bekliyorsun? Kuryeleri devreye soktuk. Maske dağıtamadılar, evinde kapalı kalan, dükkanı kapalı olan terzileri getirdik, onlara maske diktirdik. Evinden çıkamayanlara nakliyesini nakliyeciler kooperatifi vasıtasıyla yapıp onların cebine 3-5 kuruş gelsin istedik. 6 milyon tek yürek olduk. Durumu iyi olan da olmayanlar yaptığımız kampanyalarla birbirlerini görmeden birbirlerine yardımcı oldu ve gerçekten 6 milyon tek yürek olduk. Hatırlıyor musunuz? Bir veresiye defteri çağrısı yaptık. İnsanlar birbirini görmeden, tanımadan gittiler. Bakkallarda duran veresiye defterlerini kapattılar. Belediye başkanı böyle olur. Gerçek belediyecilik böyle olur. Belediye başkanı halkına önderlik yapar. Dayanışmayı sağlar. Bunun için önce belediye başkanına güvenmek lazım. Bu güveninizden dolayı hepinize, bütün Ankara'ya sonsuz teşekkürler ediyorum.
Uzatmayacağım. Ve bildiğiniz gibi tüm çamurlara rağmen Ankara'nın kaldırımlarından ayrımcılığı, kin ve nefreti söktük. Çalıyor ama çalışıyor kavramını tümünü ortadan kaldırdık. Ankara'nın dürüst yönetilebileceğini herkese gösterdik. Şimdi evet bir sağ olun. Bir ara verin. Bir ara verelim. En son en önemli konuya geldik. Ben sizden şunu istiyorum. Ben sizden şunu istiyorum. Belediye meclisindeki adaletsizliği, garabeti gördünüz. Biz fazla oy almamıza rağmen belediye meclisindeki sayımız düşük kaldı. Çünkü büyük ilçelerden 60-70 bin oya bir belediye meclisi gelirken 4 bin oyu olan bir beldeden iki tane meclis üyesi geliyor. Bir diğeri, Keçiören şu yönden şanssız. Yıllardır Büyükşehir Belediyesi ile Keçiören Belediyesi maalesef hep kavgalı oldu. Umduk ki bu dönem öyle bir şey olmaz. Elimizden tutarlar ama maalesef tüm yaklaşımlarımıza rağmen böyle olmadı. Hepinizden şunu istiyorum. Yakında Keçiören Belediyesi Başkanı adayımızı da açıklayacağız. Artık bu tartışmayı ortadan kaldırmanın zamanı geldi. Benimle el ele tutuşacak, benimle birlikte olarak Keçiören için çalışacak bir belediye başkanı da seçme zamanımız geldi, değil mi? Evet, inşallah, inşallah bizimle yol arkadaşlığı yapabilecek ve gerçekten Keçiören için çalışacak bir belediye başkanına ihtiyacımız var. İnşallah onu da buradan seçip hem belediye meclis üyesi çoğunluğumuzu sağlayacağız ve inşallah Ankara'ya çok daha güzel hizmetler yapacağız. Amacımız sadece şudur: bize emanet edilen Ankara'yı bize Mustafa Kemal Atatürk'ün başkent yaparak emanet ettiği bu Ankara'yı dünya başkentleriyle yarışır bir şekilde başkent yapmak için hep beraber çok çalışacağız ve inşallah başaracağız. Böyle sert bir havada Ankara'nın her yerinden kopup geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Seçim Koordinasyon Büromuzun hayırlı olmasını diliyorum.
İnşallah. Evet. Gözlerinizden bu anlaşılıyor. Yüreklerinize sağlık, emeklerinize sağlık. Hepinize çok çok teşekkür ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı